Komutanım, veteriner bizim yine bir baktı, muayene etti. Ben de merak ettim. Hayvan sütten kesildi. Acaba ne oldu diyorum bu hayvana. E, bin türlü hastalık var.
Ee, veteriner ne dedi?
Hayvan dedi şeye girmiş dedi. Hani oğlum şu şehirler girip çıkıyor ya zırt pırt.
Ha, depresyon.
He, bizim inek depresyona girmiş.
Ama hayvanlarda da olur bu. Bilinen bir şeydir.
İlk defa duydum. Hayvan küsmüş meğer. Ben sana bir şey diyeyim mi komutanım? Kıyamet çok yakındır.
O nereden çıktı şimdi?
Baksana insanlar hayvanlaştı. Hayvan insan gibi oldu.
E neden girmiş peki, bir şey söylemedi mi?
Yalnızlıktandır komutanım.
Ne o, dertlisin galiba. Sevdalı mısın yoksa?
Anlaşıldı mesele.
Sağ ol bacım, ben içmem. O da içmez.
Senin gibi çobanı kim ne yapsın?
Senin kızın mı?
Yok, komşunun kızı yardıma gelirsin.
E vermediler mi?
Bana vermezler de komutanım istese kimse hayır diyemez bence.
Ha işte tamam. Komutanın işi gücü yok da sana kız isteyecek.
İsteriz canım, niye istemeyelim? Yuva yapmak sevaptır.
Vallahi mı komutanım? İster miyiz gerçekten?
İsteriz tabii.
Muhtar amca geliyorlar.
Kim geliyor oğlum?
Teröristler.
Komutanım.
Hadi.
Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan.
Kes sesini. Kalk. Kalk. Geç geç. Çök. Ses çıkarma.
Çatışmaya girersek mermimiz yetmeyebilir komutanım.
Bırakalım gitsinler mi Hafız?
İçeride bir sürü sivil var.
Komutanım, siz durun. Ben onları gönderirim yani. Onlar bana güvenirler.
Siz nasıl uygun görürseniz komutanım. Dilerseniz çıkalım.
Kalabalıklar mıydı oğlum?
On kişi falan.
Git bir konuş. Olmadı biz konuşuruz.
Yok. Ya gelmediler. Gelse ben görürdüm.
Gelir de saklarsınız filan. Bu köyü komple yakarım ona göre.
Ya, askerle maskerle ne işimiz olur bizim? Olsa ben söylemez miyim?
Gelmediler diyorsun he mi?
He? Gidiyorlar.
Sağ ol Mehmet.
Yalnız komutanım, size yardım ettiğimizi duyarlarsa bizi diri diri yakar bunlar.
Merak etme, hiç kimse size bir şey yapamaz.
Senin baban buralarda mı? Bir ara gelip konuşacağım onunla.